Bize düşenler gönül kırmadan, kalp kırmadan yaşamayı en güzel şekilde devam ettirmek. Allah güzelliklerini devam ettirsin. Allah yüzlerini hep güldürsün. Hepimiz bu yollardan geçtik. Hepimiz bu güzelliklerde bir heyecan yaşıyoruz. Allah bu heyecanı hiç eksiltmesin.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün nişanlanıyorum. Allah, nişan vlogu, nişan vlogu. Çok heyecanlıyım. Aşırı gerginim. Evlilik teklifini hatırlıyorsunuz ya, ondan daha heyecanlıyım ama bunun içinde biraz daha bu sefer ekstra bir mutluluk var. Çok geç kalktım. Saat 12. Organizasyoncular gelmiş Aleyna'lara, kuruluma başlamışlar. Hemen onların yanına uğrayacağım. Ondan sonra Aleyna'yı kuaföre falan götüreceğiz derken bugün yoğun bir gün olacak. Bugün Aleyna'nın haberi yok ama o mahalleyi yakacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda böyle istemelere sürekli ne bileyim meşalelerle falan geliyorlar ya. Aleyna ondan istiyordu, çok istiyordu. Ben de çok ikilemdeydim yapıp yapmamak. En son dedim ki yapmayacağım. O da yapmayacağıma inandı. Yapacağım. Yapacağım. Hatta aklımdakini yapabilirsem muhtemelen en iyisinden birini yapacağım. O mahalle yanacak. Umarım keyif alırsınız bugünkü videodan. Ben alırsınız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok heyecanlı ve anlamlı bir gün benim için. Belki de kanalımın en anlamlı videosu. Bakalım ya. Bugün benlesiniz. Bugün hiçbirinizi bir yere bırakmayacağım. Bu video bitene kadar bir yere gitmiyorsunuz. Hadi. Şey diyeceğim, çok güzel olmuş. Abi nasılsın?
Hoş geldiniz Mevlüt Bey.
Hoş buldum.
Geldiniz.
Nasılsınız Yeliz Hanım?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Şey diyeceğim, çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
İçinize sindi mi her şey, tüm detaylar?
Sindi. Sindi. Aleyna'yı göremedim. <laughs> Hazırlanıyormuş. Çok güzel olmuş. Orada durduğundan daha farklı.
Evet, güzel oldu.
Evet, evde şimdi daha geniş bir alan olduğu için.
Normalde ben de sizinle beraber organize kuruluma erken gelecektim ama uyuyakalmışım.
<laughs> Olabilir öyle şeyler.
Heyecandan hep.
Evet, akşam yorgunluğu stresi.
Biz uyuyakalmadık ama geldik.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Bir de dün çok şey bir günmüş arkadaşlar. Şey 25 01 25 bir de gezegenler tek
25 Ocak. 01.
Gezegenler bir araya geliyor.
sıra.
Evet.
Gece 3'te mi gittiniz siz
Üçü geçiyordu aynen. 3.30 gibi.
Ama çok güzel olmuş ya, ellerinize sağlık.
Hayırlı olsun.
Bugün var mı başka buradan sonra?
Var. Şimdi Gölbaşı'na gideceğiz.
Aynen öyle.
Oo, yoğunsunuz o zaman bayağı.
Yoğun geçiyor hafta sonları. Şimdi kışın nişanlar oluyor, yazın düğünler oluyor ama aynen biz nişan yapıyoruz sadece.
Düğün, kına.
Şu an için o yüzden yoğun.
Biz YB organizasyonla ilk zaten Yeliz Hanım'la görüştük.
Aynen.
Aynen.
Ondan sonra şey anlatayım mı?
Tabii anlatabilirsiniz.
Evet, tam biz görüşüyorduk. Bir anda Hakan Bey'le görüşmeye devam ettik. Buğra Bey'le, ben şu an çok heyecanlıyım. İsmi hafızası gitti. Buğra Bey'e döndük bebiş olduğu için.
Evet.
Ama o aksaklıklara rağmen siz yani doğumdan 2-3 gün sonra direkt bizle görüştünüz falan, gerçekten biz çok memnun kaldık.
Hı hı. Evet.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle onu söyleyeyim.
Ne demek, rica ederim.
Muhtemelen zaten gün bitişinde de hala memnuniyetimiz öyle devam eder.
Ay, teşekkür ederiz. Memnun kalmanıza çok sevindik.
Yine zaten akşam hava kararınca tam konseptte biz.
Hı hı.
Arkadaşlar eğer sizin de aranızda Ankara'da, evde ya da herhangi bir alana da siz götürüyorsunuz değil mi?
Evet, mekanlara da hizmet veriyoruz.
Ankara'nın her yerine hizmetimiz var.
Aynen, istediğiniz her yere.
Evet, bir organizasyon yapmayı düşünüyorsanız zaten Instagram adresini gördüğünüz aşağıda ulaşabilirsiniz. Biz çok memnun kaldık. Umarım siz de memnun kalırsınız. Kalırlar diye ümit ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah özel günlerinizde eşlik etmeyi çok isteriz biz de.
O zaman biz kuaföre gidiyoruz. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Aleyna Hanım, Aleyna Hanım. Duyduğuma göre bugün nişanlanıyormuşsunuz.
Ben evleniyorum.
<laughs> Hayır, nişanlanıyorsun.
Evlenmeye adım atıyorum ben.
Aleyna'nın babası bana bugün ne yaptı? Anlatacağım, seni bıraktıktan sonra anlatacağım. Bunu söyleyeceğim yani.
Ben duymadım ama.
Bana ne?
Ben duymadım.
Annen anlatsın. Annem bile üzüldü bana. <laughs> Ben şimdi Aleyna'yı kuaföre bırakacağım arkadaşlar. Oradan da işlerimi halletmeye gideceğim. Söylemek istediğim bir şey var mı Aleyna? Varsa kendine YouTube kanalı aç. <laughs> Var mı söylemek istediğim bir şey?
Yok, kapat.
<laughs>
Hallederiz.
Kendimi yerlerim.
<laughs> Sağ olun.
Sen işin bitmesine yarım saat kala beni ararsın.
Tamam.
Gerisi bizde.
Haberleşiriz. Tamam.
Sıkıntı yok. Tamam kardeşim.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Peki görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Biraz bekleyelim, hemen başlayalım.
Mevlüt bıraktı gitti beni. Yanımda dursaydı ne olurdu?
Mevlüt'ün stres peki?
Sana bir şey diyeyim mi? Bence hiç stres yoktu. Bu sabah organizasyon geldikten sonra ben iptal. Erdem abi de geldi.
<laughs> Ne içersin ne söyleyeyim?
Saçlarımı uzatacağım. Türk kahvesi içerim.
Nasıl olsun?
TK.
Sade.
Sade.
Sadece.
Sade.
Saçlarım böyle değil. Hiçbir şey sürmedim ne olur ne olmaz diye.
Evet.
Tutmaz falan diye.
Tabii.
Böyle uzatacağız. Siz de görürsünüz zaten. Makyajım yapılacak. Şu an hiç makyajım yok. O yüzden gözlüklüyüm. Ay çok heyecanlıyım biliyor musun? Ben bir de hani böyle diyorlar ki yüzük takıldıktan sonra anne baba deyin. Ondan sonra bir daha hiç söyleyemezsiniz. Ben ona kodladım. Umarım bir şeylik yapmam. Umarım bir de kahvelere Sunay'la çok dalga geçtim ben. Yalı Çapkını Sunay'la. Umarım bir de dökmem getirirken.
Birazdan başlayacağız.
Tamam.
Saçların hazırlığını alacağız. Daha sonrasında da makyaja geçeceğiz.
Tamam.
Koyu saçlara alışabildin mi?
Abi yok ya. Mevlüt diyor ki böyle daha güzel olmuştu ama ben...
Neyse nişandan sonra direkt seni sarışın yapalım.
Ya bir sarılık olsun ya.
Atalım. Aynen.
<laughs>
Ben bile kuaförüm, benim bile gözüm alışamadı biliyor musun?
Değil mi? Çünkü ben sarıyım. Ben sarı insanıyım.
<laughs> Aynen, sen sarışınsın ya. Nişandan sonra seni tekrar sarışın yapıyoruz.
<laughs> Düğünden sonra.
Düğünden sonra mı? Peki anlaştık.
Mayıs'tan sonra.
Tamam. <laughs>
Bu yüzükleri bugün bu tarafa takacağız. Neyse hazırlık, ben konuştukça konuşurum şimdi. Hazırlık aşamasına geçelim. Görüşürüz.
Yerimiz
Bunlar biraz kuruyunca alttaki kirpiklerini birleştireceğiz. Tamam mı?
Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok iyi.
Pembe highlighter sürdü.
Yakıştı değil mi?
Evet.
Sen anlarsın.
Pembiş pembiş parlıyor. Beyaz elbise de çok güzel.
Evet. Hadi saça gidelim.
Arkasında bak dalgası yapacağız. Önlerinde. Normalde ortadan mı ayırıyorsun?
Evet. Önü nasıl yapalım?
Bunu evet, şimdi bakalım. Valla Mevlüt'ün enerjisi de senin enerjin de çok güzel. Bence çok mutlu olacaksın.
Aynı şeylere gülebiliyoruz yani.
Evet. Ya evlilik gerçekten güzel şey. Böyle birbirini anlayabilmek, bir şeylerini paylaşabilmek, ne bileyim yeri gelip dertleşebilmek, oturup sohbet edebilmek yani güzel şeyler bunlar.
Evet.
Sizin enerjiniz tuttuğu için siz çok mutlu olursunuz. Aynen olursunuz yani. Ben de çok mutluyum tabii de. O da mutlu. Ayrı bir şey. <laughs>
Bekarlık daha güzel.
Bence değil. Vallahi geleceğin için düzensiz bir hayat yani. Hiçbir şeye doğru düzgün yatırım bile yapamıyorsun yani. Bekar. O gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor.
Ha ben evet. Biz Mevlüt'le evlenince de öyle oluruz diye düşünüyorum. Para tutabilen insanlar değiliz.
Öyle olmuyor.
<laughs> Nasıl geçineceğiz onu merak ediyorum.
Bir çocuk falan olursa, çocuk falan olduktan sonra onların geleceği için.
Öyle tutar ya.
O yüzden diyorum hani evlilik çocuktan sonrası.
Çocuk öyle. Ben diyorum ki yeğenlerimi bu kadar seviyorum. Çocuğumu nasıl severim?
Evlat onun 10 katı oluyor yani, öyle düşün. Bak dalgası mı yapıyorsun?
Göstereyim mi modeli? Sana gösterdim mi?
Aleyna'yı kuaförden almaya gidiyorum. Size şeyi anlatmamıştım. Aleyna'nın babasının bana ne yaptığını. Şimdi bu sabah yanlışlıkla Aleyna'nın babasını aradım. Alo dedi. Dedim Satılmış amca dedim, ben dedim yanlışlıkla aradım. Ondan sonra bana dedi ki iyi dedi öyle olsun dedi. Ha bir de dedi bir daha dedi öyle amcam amca dedi deme bana dedi. Baba diyeceksin dedi.
Ben de şey dedim. Tamam. Yani öyle. Ekstra bir şey demem gerekmiyor değil mi? Herkes öyle bakıyorsunuz da bana. Çok heyecanlıyım ya. Çok gerginim. Şimdi Aleyna'yı kuaförden alacağım. Sonra evine bırakacağım. Sonra çiçek almaya gideceğiz. Galiba daha hazırlanacağız. Babam bakalım ne yapıyor, ne hissediyor. Babam çok heyecanlı. Öyle kendi kendine konuşma provaları falan yapıp duruyor. Bakacağız. Bakacağız Azmi Bey ne yapacak? Hadi gidelim Aleyna'yı almaya.
Yeter mi bu kadar?
Bence yeter. Yeter mi?
Bence yeter.
Bence de.
Evet, hazırız artık.
Ay ben hazırım. Çok heyecanlıyım da.
Dön bakayım.
Ben çok heyecanlıyım ya. Öleceğim şu an.
Ama çok güzel oldu saçın.
İncilerim dökülmüyor bu arada. Onu da belirteyim burada. Ben hazırım.
Dön bakayım arkanı.
Üstüme evde giymeye karar verdim. Hava da bugün çok güzel değil mi?
Hadi. Evet, şansına
Hava güzel olunca ne oluyordu? Gelinler fena olmuyordu. Kötüyse de fena bir gelin oluyor.
olacaktın.
<laughs> Bir de Mevlüt geldi beni almaya.
Teşekkür ederim.
Bakma öyle, atacağım kendimi şuraya.
Ne yapıyorsun? Balıklama atlayayım mı önüne?
Bu kim değil mi?
Nasıl güzel olmuş.
Kim bu?
Storylerde çok karanlık duruyordu. Ben yazdım hatta çok koyu olmuşsun. Ama normalde burası ne?
Olmadım ya. Olmadım.
Burada çok keskin bir hat var. Niye?
O belli. O öyle de.
Hani niye dokunmayacağım?
O öyle de.
Bir dokunabilir miyim?
Dokuna dağıtma sakın.
Bir tane öpeyim.
<laughs> Hadi.
Ne olur?
Hadi.
<laughs> Yok yok.
Ama çok yavaş.
Sonra dudağım benim fondöten olur.
<laughs> Daha şey.
Gelin. Sen ne bu şey? Gelin yürüyüşü mü ilk daha? <laughs> Hanımefendi. Kapımı açar mısın?
Kapımı açar mısın? Ali. Hadi burayı çek.
Ali. Gözaltı yaparım bak. Of ya bu bozuldu iyice ya. Bin bin.
Hayır, bugün prensesim ben.
Bin bin bin. Hey, hey, hey.
Gelinim ben bugün.
Bin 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 bin. Hey, hey. Nasıl güzel olmuş Allah'ım ya Rabbim. Yüzünü kapat, nazar değer. Evleniyor mu? Nişanı mı var bunun?
Gibi.
Abla zarf var mı? Zarf var mı abla? Gideyim mi abla? Nereye? Hoşuna gitsem olur mu? Gideyim diyor Allah.
Kim sever beni? Oyuncu musun ya? Ben çok heyecanlıyım. Her şeyim hazır. Her üstümde giyindim gördüğünüz gibi. Hop. Şu an her şey hazır. Bir tek Mevlütler eksik. Oturdum, Mevlüt'ü bekliyorum. Bir de bir şey diyeceğim. Ben tam böyle saat yaklaştı. Burnum akmaya başladı. Hasta oldum ben. Ya hapşurursam yüzük takılırken. <laughs> Umarım öyle bir şey olmaz ama ben çok heyecanlıyım. Şu an otursam size her şeyi anlatırım.
Ama nasıl güzel olmuş. Şuna bir bakar mısınız?
Olmuş mu? Bir de incilerim dökülüyor.
Kuğu gibi.
Biliyorsunuz söyledim. <laughs> Düştü, incilerim düştü. Öyle Mevlütleri bekleyeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar ben heyecandan galiba vlog çekmeyi unuttum. Neyse ben hazırlandım. Ufak bir kısmı da var, onu koymayayım ya. Kısasını izlersiniz shorts'tan. Şimdi bir aşağı ineceğiz. Herkes geldi. Ufak bir organizasyon. Oradan da geçeceğiz zaten. Sonrası ben yokum. Ben orada bacaklarım, ayaklarım şöyle oturacağım. <laughs> Bekleyeceğim sadece. O zaman geçiyoruz.
Parıl parıl ya. Bekleme saati.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de.
Öleceğim. Aşağı atacağım kendimi.
Hazır mı? Vallahi elim ayağım titriyor. Şey atıp eve kaçmak istiyorum. <laughs> Beni ne olur kaçırın.
Tamam.
Yukarıya bas bakalım.
Ters görünüyor ama orada. Hayır.
Ne?
Çok mu heyecanlandın?
Hararet bastı beni.
Ben çok mutluyum. Kurtulacağım ya.
Evde bana sürekli soğukta emin misin? Emin misin?
Bunu vermesek olmaz mı?
Ben Sana ne oldu ya?
niye heyecanlandım?
Gönlünde istedim. Bak 41 tane var. Annesine ablasına geliyor.
41 kere maşallah.
Bana 41 TL ver desem vermezsin.
Kardeşim stresten dudaklarını yiyorsun.
Çok açım ondan. Bitti herhalde. Bir kere daha çıkmaya biter mi ki?
Sanırım.
Daha aşağıda 2-3 asansör daha var.
Geriliyorum ya. Amcacığım.
Görmek istiyorum. Damadım göreyim diye.
Azmi amca.
Bu damat.
Güzel ya.
Çok mutluyum.
Sen gelinden daha güzel olmuşsun.
Kurtulacağım artık, atayım mı?
Evet. Maşallah.
Mevlüt. Baban senden kurtulacağım diyor.
<laughs> Desin. Evli olan herkes mutlu. Hepsi bana diyor ki bizden daha mutlu olmaya hakkın var senin.
En mutlu baba. Tabii senden kurtuluyor.
Amca öyle diyor.
Onun için çok mutlu.
Bizden mutlu olmaya hakkı yok. Bana ne yaptı biliyor musun amca? Dinle dinle. Dedi ki, oğlum dedi ben senin yerinde olsam her gün her gün böyle şey evlenirim, evlen, evlen, evlen. Evleneceğim dedim. Evlilik teklifinden sonra şey dedi bana. Ben senin yerinde olsam hiç evlenmezdim.
Zaten öyle diyecek. Bu bir siyaset yani. Buyurun Ayşe Hanım.
Abla, Kazım. Tam onlar da devamında gelir işte.
Ya.
Peşimize gelin.
Basıyorum. Basıyorum.
Gerçekten güzel bir birliktelik. Hem mübarek kandil gecesi çocuklarımızı bir araya getirdiler. Tabii önemli olan bu güzelliklerin, birlikteliklerin devamı. Biraz hoşgörü, biraz sevgiyle birlikte onlara elimizden gelen her şeyi biz vereceğiz. Onlar eksiklerini tamamlayacaklar. Kız bizim kızımız olacak.
Evet.
Oğlan da sizin oğlunuz olacak. Zaten genelde öyle oluyor. Ama önemli olan bu güzellikleri beraber yaşamaya devam edebilmek. Allah hepsinin bahtını açık eylesin. Yavrularımıza sıkıntı yaşatmasın. Evet, ben sözü babaya bırakayım da.
Ben de tabii ben de biraz heyecan var. Öncelikle bütün misafirler hepsi hoş geldiniz diyorum. Kandilinizi kutluyorum. Ben de çocuklarımızın çıkmış olduğu bu yolda Rabbim onları tamamına erdirsin. Rabbim hayırlı mürvetlerini bize görmeyi nasip etsin inşallah. Bu vesileyle Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Aleyna'yı oğlum Mevlüt Kaan Coşkun'a istiyorum.
Çocuklar birbirlerini beğenmişler. Bize de vermek düşüyor. Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı olsun.
Aleyna seni 3 saniyede verdiler koy. Şimdi ben Mevlüt'e tuzlu kahve yapacağım diye onu kandırdım. Sen benim çayıma tuz attın, ben de senin işte kahvene tuz atacağım dedim ama öyle yapmayacağım. Çünkü önceden beri bu benim aklımdaydı. Bal koyacağım. Çünkü Mevlüt zaten tatlı sevmiyor. <laughs> Bence bu onun için daha çok ceza olacak. Şimdi ben bal koyacağım ya. Acaba suyuna tuz koysam mı koymasam mı?
Evet koy.
Yazık ya.
Tuzu bas kanka.
Yazık, ben orada mahvoldum. Koymayacağım. Koymayacağım. Ya benim dilim damağım kurudu. Bana bir su verir misin? <laughs> Bu arada. Köpüksüz oldu kahve. Baştan mı yapsam? Gidiyorum.
Ne yaptın? Azim amca görelim seni. Görelim seni.
Kesiyor mu makası? Kesiyor mu? Kesiyor mu lan?
Kesti.
Geçti mi? Geçmedi mi? Niye? Bir sürü çektik tamam. Bir dakika. Aynen. Çekiyorum ben.
Arkadaşlar ve sonunda nişan vlogumuz bitmiş bulunmakta. Biz nişan sonrası arkadaşlarımızla koalisyon yapmaya, daha doğrusu Alina'yı sorgulamaya geldik.
Ellerimi yıkayıp şöyle
Alina sanki şu an sorgu masasında gibi. Dört bir yandan aldık, oturttuk oraya.
Ben niye buradayım?
Söyle.
Ben niye buradayım?
Nasıl hissediyorsun?
Ay ben nişanlandım bakın.
Nişanlı mısın? Bileziğin var, yüzüğün var.
Bileziğim var.
Sen ne yapıyorsun?
Şakırdamıyor ama alışmadı bünyeye.
<laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada benim de bileziğim var. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Saatimi göstermedi.
Bu güzel göstereceğim. Bu güzel anımıza şahit olduğunuz ve beğendiğinizi umaraktan beğendiğiniz için de çok teşekkür ederim. Alina'nın saati.
Saatimi göster.